Selamlar. Bugün Seyrantepe'deyiz. Sarıyer'in bir semti. Görüyorsunuz eskiden buralar sanayi mahallesi. Hep küçük sanayi kuruluşlarıyla doluyken şu an böyle kafeler, restoranlar, giyim mağazaları açılmış. Zamanla birlikte değişiyor. Semtler de değişiyor. Hayatlar da değişiyor. Ama asıl olan dosdoğru bir yaşam sürmeniz. Bu çok önemli. Herkesin belli bir ömrü var. Bu yaşadığı ömürde
Sağ solu yumrukladı.
Allah'ın izniyle ben dosdoğru yaşadım diyebiliyorsan ne güzel bir şey yani. Herkes iyi kötü bilir kendisini. Birinin bir şey söylemesine gerek yok. Gün içinde neler yaptığını veya yapmadığını senden daha iyi bilecek kim var? Haşa, Yüce Allah her anımızı görüyor. En iyi Yüce Allah bilir, bir de biz biliriz. Kimseyi kimse öyle her dakikasını takip edemez. Ama Yüce Allah bizim her anımızı görüyor. Bu düsturla biz dosdoğru yaşamamız lazım. Bakın bunlardan hep bahsediyorum. Çünkü bize kalacak olan, asıl önemli olan bunlar. Yoksa ben şu haramlar nasıl yapılır? Nasıl batılda gidilir? Küfürde nasıl yarışılır? Bunları anlatabilirim. Herkes de izler. Ama bizim meselemiz bu değil. Biz bu dünyanın geçici menfaatine dalmış, her türlü batıla giren, haramlarda yarışan, günahta master yapanlardan olmayacağız. Biz Allah'ın izniyle hayırda yarışanlardan, en yüksek makamlara ulaşmak için elinden geleni yapanlardan olmalıyız. Bize kalacak olan ebedi alemde budur. Yoksa bu geçici menfaatlere takılıp kalmak, kendini bu uğurda adamak, zamanını böyle boş işlerle geçirmek hiç doğru bir iş değil, onu söyleyeyim. Yüce Allah bizi bu dünyaya gönderdi. Bütün kulları kastediyorum, kendimi de. Bizden dosdoğru bir kul olmamız için gönderdi. Ve şu da çok önemli. Benim devamlı gördüğüm ve esefle baktığım kişiler var. Neden derseniz şundan. Şimdi diyor ki ben hepsini ezberledim. Hepsini öğrendim. Benden iyi bilen yoktur diyor. Hepsini okudum, ben biliyorum diyor. Şimdi meselemiz şu. Okuman güzel bir şey. Ona bir itirazım yok. Ama asıl mesele senin onu anlayıp uygulaman. Bir şeyi ezberlemek mesele değil. Mesele onu uygulamak.
Her şeyi biliyorum diyor. Ama uygulamada bakıyorsun bir şey yok. Her türlü aramı yapıyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Sen bu adama ne diyebilirsin? Böyle bir şey yok. Yüce Allah bizim anlayıp uygulamamızı istiyor. Ezberledin, kendine hayrın yok. Başkasına hiç faydan yok zaten. Bu tipler bu cahillikle bir yere gidemezler, onu söyleyeyim. Herkes haddini bilsin. Öyle iki tane şey ezberledim ben her şeyi bilirim demeyeceksin. Yani bunları her türlü istişare ortamında adam ederiz, o ayrı bir şey. Yani herkes haddini hududunu bilsin, ben her şeyi bilirim. Benden iyisi yok. İki tane derece alıyor, ünvan alıyor. Eline iki tane sertifika alıyor, adam olduğunu zannediyor. O kağıt parçası senin adam olduğunu göstermez. Senin şu yaşadığın her anın gösterir. Sen Yüce Allah'a hesap vereceksin. Kimi kandırıyorsun? Yani bu tip cahilliklerde gidenleri söylüyorum. Yoksa bizim kimseyle bir derdimiz yok. İsteyen istediğini yapabilir. Ama kendisi hani şöyle mesul. Herkes kendi yaptığından mesul. Ona göre yaşa. Benim yaptığımın birine bir örnek olması açısından yapıyorum. Benim yaptığımın emin olun faydası yok. Başkasının da başkasına yok. Bakın kıyamet gününde annesi babası çocuğunu bırakıp gidecek. Kendi derdine düşecek. O kadar mükemmel bir hesap. O kadar mahşeri mahşer. Bunları iyi düşünmemiz lazım yani. İnsanlık olarak. Bu hayatta hiçbir şey boş yere olmaz. Nedeni sonucu vardır. Bir sebebi vardır her şeyin. Senin düşünmen lazım. Yüce Allah'ın verdiği şu akıl nimetini kullanman lazım. İnşallah kullananlardan oluruz ve amelde yaşayanlardan oluruz. Öyle lafla sözle olmazmış. Herkes kendine iyi baksın ve bunlara da lütfen dikkat etsin diyoruz. Hoşça kalın.